Kolay gelsin muhtarım.
Sağ ol hocam. Hoş geldiniz.
DEMİRCİ'nin SÖĞÜTÇÜK köyündeyiz. Köy muhtarımız Mustafa Çiftçi bugün cennet elması hasadı yapıyor. Muhtarım, nasıl bu sene cennet elması?
Hocam rekolte ve kalibrasyon çok güzel. Ama pazarların çekmediğinden dolayı biraz fiyata kırıntı oldu. Biz de bunun için toplayarak, kurutarak pazarlamayı düşünüyoruz.
Evet.
Çünkü yaşı 10, 15, 20 lira arasında değişiyor. Biz bunun 5 kilosundan 1 kilo kuru alıyoruz. Kurusunun kilosu 200 lira toptan gidiyor. Bunun için genel olarak bu sene soyarak satmayı düşünüyoruz. Önceki yıllarda fiyat iyiydi. Yaş olarak satıyorduk. Ama bu sene fiyatlar geri gelince ikinci bir plana geçtik ve kurutarak satarak toplamaya başladık.
Muhtarım, fiyatların gerilemesi üretim fazlası mı var Türkiye'de?
Hayır, genel olarak bütün ürünlerde bu sene maalesef tarımda patatesten, soğandan, biberden, patlıcandan, domatesten dediğimiz gibi bütün ürünlerde sıkıntı var.
Evet.
Ama bunu ülke olarak artık atlatmanın tek çaresi alternatif çözümler bularak atlatmaya çalışıyoruz.
Siz de kurutarak
Biz de kurutarak değerlendirmeye çalışıyoruz. Ay olarak da gayet sıcak ve güzel geçiyor Ekim ayı. Çabuk kuruyor. 20-25 günde biz askıdan alıp bunu kurutarak pazarlıyoruz. Toptancısı her 15'te bir 20 günde bir geliyor.
İzmir'den.
İzmir'den malımızı değerlendirmeye çalışıyoruz hocam.
Muhtarım için bu ağaç kaç yaşında?
Bu ağaç 5 yaşında.
Bunun bakımı nasıl oluyor muhtarım?
Bunun bakımı, Hayvansal ve tarım şey gübresi kullanıyoruz biz bunda.
Gübresi.
Sadece bunun ilacı gereci su hocam.
Bol bol suluyor.
Bol bol suluyoruz. Haftada 2 defa suluyoruz.
Öyle mi?
Evet.
He. Peki Söğütçük köyünde su sıkıntısı var mı?
Ya bunu Yok maalesef. Allah razı olsun atalarımızdan. Bizi iyi bir yere yerleştirmişler. Bizim hem içme suyunda hem sulama suyuyla ilgili bir sıkıntımız yok şu anda.
Buna ağaçların diplerini çapalıyorsunuz herhalde.
Evet, aynen. Yılda 2 defa çapıyoruz hocam. Başka bir işçiliği yok. Budama falan da yapmıyoruz.
Köy halkının çoğu bunu üretiyor.
Evet. %80'imizde var hocam şu anda bu.
O zaman diyebiliriz ki köy halkının geçim kaynağı cennet elması.
Evet. Yani hinnaptan sonra ikinci alternatif ürünümüz bizim bu.
Allah emeğinizin karşılığını alma nasip etsin.
Amin.
Bu ağaç da çok güzel meyve vermiş.
Evet.
Şöyle baktığımda.
5 yaşında.
Muhtarım, bu sizin köyde nasıl başladı peki?
Bunu 2000'den önce bir kayınpeder İstanbul'dan bir ağaç getirmişti.
Evet.
İlk defa. Onun ağacı şu anda 40 yaşında falan var. Boyu da 8 metre falan geçti ağacın. 700-800 kilo, 600 kilodan aşağı düşmüyor bir ağacın verdiği ürün.
Çok güzel.
Evet, bu onun özelliği de bu hocam. Mesela bugün bir hinnap ağacının en yaşlısından aldığımız 20-25 kilo ancak alabiliyoruz. Ama bunun bugün 10 yaşındaki bir ağaçtan en az 200 kilo verim alabilirsiniz.
Her sene oluyor mu muhtarım?
Her sene.
O zaman çok güzel bir şey bu.
Çünkü bu gıradan etkilenmiyor hocam. Geç çiçek açıyor bu.
He.
Suyunu ihmal etmediği müddetçe bu veriyor.
O da güzel bir artı avantaj.
Evet, aynen.
Bunun gırayla, donla hiçbir şeysi yok.
Köyünüzün iklimi de buna müsait.
Evet, iklimi çok müsait. Kuzey tarafına bakması lazım bunu üretecekler. Güneyde pek olmaz bu.
Evet.
Mutlaka kuzey, yani güneşi az gören bir bölge olacak.
Tamam muhtarım. Teşekkür ederim muhtarım.
Biz teşekkür ederiz hocam. Ayağınıza sağlık.